Sizi tanıyalım öncelikle.
İsmim Kudret Eş, kardeşim İbrahim Eş. 23 yaşındayım, Eskişehir doğumluyum.
Bu da eş almamış.
26097 numaralı künye numaramızla sevdamıza gönül verdik, yapıyoruz.
Anladım. Bir tane de bu şekilde düz Arap erkeğim var diyor.
Allah'ın izniyle ilerletmek de istiyoruz bu yaşımızda.
Şabap soylu kuşumuz onunla da çalışıyoruz diyor.
Babamızla birlikte yapıyoruz.
Bu da erkek.
Babamız kendisi katılamadı aramıza.
O da arkadaşlar masa kuşu başarılı bir kuş.
Arap kuşuna gönül verdik. Arap kuşu yapıyoruz.
Evet, bayağı Arap gördük bugün.
Arap güvercini yapıyoruz.
Çok da başarılı kuşlar gördük. Teşekkür ediyorum ben.
Elimizden geldiğince de iyisini yapmaya çalışıyoruz.
Emeklerine sağlık. Yine yorum yapmak isteyen varsa duyabiliriz arkadaşlar.
İnşallah daha iyi yerlere getireceğiz kuşçuluğu ve Arap kuşunu.
Poşet sizde.
Programımıza geldiğimiz anda gerçekten çok güzel bir program oldu.
Arkadaşlar Araplar böyle. Bunları aldıktan sonra başka kuşları var kardeşimizin. Onu çıkartacağız.
Katılım yoğundu.
Dövüş bindirmek isteyen varsa hemen duyabiliriz.
Tepeli Kostüm Güvercinleri Derneği'nin yapmış olduğu tüm faaliyetleri, tüm etkinlikleri sürekli takip ediyoruz zaten.
Diğer kuşlarımıza da geçebiliriz. Peki o zaman bunları alalım kardeşim.
Yaklaşık olarak 11 aydır yapıyorum zaten. Geçen 2019 Kasım ayında başlamıştık hobimize. Daha öncesinde babamız yapıyordu 22 senedir. Yaptıkları tüm organizasyonlara katılmaya çalışıyoruz Allah'ın izniyle. Daha önceki geçtiğimiz dönemlerde pandemi döneminde mesela yapmış oldukları akşamları işte canlı yayınlarda bulunmuştuk. Canlı yayın düzenlemiştik. Haricinde Arap Gecesi'nde desteklerimizi yansıtmaya çalıştık. İnşallah yansıtabilmişizdir.
Kapıyı kapat.
Ama göründüğü üzere derneğimize
Evet, dişi yine kendi çalışması. Şabaplarla çalışmış kardeşimiz.
katkımız sonsuz. İnşallah desteklerimiz de aynı şekilde devam edecek.
İbrahim Bodur arkadaşımızın
Ortamı nasıl buldunuz? Atmosfer?
Ortam, atmosfer gerçekten çok güzeldi. Yani Türkiye'de birçok masa salımını, işte bu şekilde sergileri takip ediyoruz. Yani gördüğümüz kadarıyla en güzel mekanlardan, en güzel atmosferi sağlanan yerlerden birisiydi.
böyle bir çift tepe arkadaşlar. Dişi erkek söyleyemedik onu. Dişi mi? Yavru daha cinsiyeti belli değil, bu belli.
Sürekli şehir dışlarına katılımlara
Bu da dişi erkek belli değil. Kınalı,
gitmek istiyoruz.
abalı miski diyelim, kara kanat miski diyelim arkadaşlar.
Fakat hayat şartları bazen müsaade etmiyor.
3 tane dişi, arka tepe, çift tepe ve düz kuşlar.
Bu sefer bize müsaade etti. Biz geldik. Atmosferi yakaladık. Atmosfer güzeldi.
İkisi kınalı, birisi tozlu diyelim, sarı tozlu.
Ortam güzeldi. Katılım yoğundu. Tekrar söylüyorum. Güzel muhabbet oldu.
Başka da kuşumuz var mıdır?
Güzel sergi oldu.
Arkadaşlar Kocaeli'den geldi, Mustafa demiştik.
Peki son olarak camiaya vermek istediğiniz bir mesaj var mı?
Mustafa da katıldı. Kardeşimize bir alkış alalım. Herkese alkış.
Camiaya mesaj vermek ister miyiz?
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olasın.
İsteriz aslında.
Sıradan şöyle masayı bir temizleyelim.
Bence bu yapmış olduğumuz hobimizde yani herkes gönlüne göre, yani herkes zevki olan hayvanı besliyor, güvercini besliyor. Bence kimse kimseye bir rekabet içinde olmamalı. Kimse kimseyi üzmemeli, kırmamalı, arkasından konuşmamalı. Herkes, yani senin elinde varsa diğer arkadaşın da elinde var. Herkes gönlüne göre zevkini beslediği için herkes önünde olması gerekeni istiyor. Görmek istediğini.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Güzel.
Teşekkür
Gayet
Biz teşekkür ederiz abim.
ederiz.
güzel bir gece.